Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte kahve açıyoruz.
Milletimize hayırlı olsun. Birlikte güçlü yarınlar.
Ev turunu bu videodan sonra göstereceğim. A S M R canlı ama.
Kaldığımız yerden devam ediyoruz. İran, İsrail'de füze atmaya başladı şu dakika itibariyle. Hemen sahaya dönüyoruz. Serdar Er ve Yasin Kamanoğlu bölgede bizi bekliyor. Serdar, nedir durum? Siren sesleri çalmaya başladı mı?
Şu an siren sesleri çalıyor ve e, dokuz dakika önce bir uyarı bildirimi geldi.
En önemli A S M R.
Havada da bakın Yasin Kamanoğlu gösterecek. Birbiri ardına demir kubbenin patlatmaları söz konusu. İran tarafından yapılan bu saldırıları püskürtmek için bir e, demir kubbe denemeye girmiş vaziyette.
En önemli önemli A S M R'e giriyor.
Çok yakın noktalarda e, bu saldırının gerçekleştiğini belirtebiliriz. Şu an için e, Rishon LeZion bölgesine yakın, Ben Gurion Havalimanı'na yakın bir e, mesafedeyiz.
A S M R yaptıktan sonra açıyor.
Buradan Ben Gurion Havalimanı çok yakın olduğunu e, söyleyebiliriz.
Ben bir makas alıp geliyorum. Bekleyin.
on iki kilometre, yaklaşık yirmi kilometre mesafemiz var. E, bunu belirtebiliriz. Buraya doğru saldırılar yapılıyor. Ben Gurion Havalimanı'nın yaklaşık yirmi kilometre uzağındayız. Daha güneyindeyiz.
Arkadaşlar makas bulamadım.
Bunu söyleyelim.
Bunu nasıl açayım? Şimdi bakın.
Ee,
Arkadaşlar bizim evimiz.
şu an birbiri ardına ateşlenen o saldırıları, şurada daha büyük bir beyaz bulut var.
Açtım açtım. Açtım galiba.
Ee, bir e, saldırı gerçekleşiyor İran tarafından.
Nerede?
Yan tarafta insanların bakın yol kenarında nasıl e, durduğunu gözlemleyeceksiniz.
Nasıl açtım?
Bu alanda e, arabalar hemen e, yol kenarına çekti bu saldırı sonrasında.
Galiba açtım arkadaşlar.
Şu an için bir bekleyiş var.
Bir saniye.
Alarm sesleri sustu ama patlamalar devam ediyor.
Buraya tavuklar döküldü.
Bölgede Berşava bölgesinde sabah ciddi bir saldırı gerçekleşmişti.
Bu kahve gibi. Ben bunu hemen ablama sorup geliyorum.
Bu saldırının hemen akabinde yeni bir İran tarafından yapılan saldırıyı görüyoruz.
Video bitiyor. Video bitmiş olduğunda özür dilerim, ben yok çünkü.
Bir uyarı telefonumuza geldi ve e, alarm e, bildirimleri telefonlarımıza ulaşıyor. Şu an için güvenli yerlere hareket edin bildirimleri bunlar ve ikinci bir uyarıya kadar bu yerlerden çıkmayın mesajları telefonlarımıza geliyor.
Arkadaşlar bu kahveymiş.
Şu an e, Berşeva'daki o tahribatı görüntüledikten sonra e, yol üzerinde Tel Aviv'e giderken yakalandığımız bir İran saldırısı oldu.
Ev turu yapamam bu videodan sonra. Şu resimden doğru kahve olduğunu düşünüyorum.
Şu an alarm durdu ve e, yavaş yavaş
A S M R.